Müşteri gelmedi ya.
Günaydın.
Günaydın.
Ben araba almaya gelmiştim ama uyuyorsun. Arabayı çalıp gitsem haberin olmayacak.
Hangi arabayı istiyorsun?
Abi şu an elinde neyler var? Bana bir göster, bir tanıt arabaları.
Ee, bu var, tank var.
Tank var. O yeni mi geldi?
Yeni geldi pil var.
Hmm.
Size göstereyim bak.
Aa, bir yere koyup da bir bakabilir miyim?
Bak.
Bakalım nasıl gidiyor. Uhu, nasıl gidiyor bu?
O da, bu da
He. Aa.
yok.
Ay gitti. <laughs> Senin araba kaçtı abi. Kaçtı araban.
Bu araba bak.
Evet.
beş yüz bin yedi lira.
Bakayım. Ne kadar bu?
beş yüz bin yedi lira.
beş yüz bin lira mı?
Evet.
Abi bu dönüyor oldu ya. Abi bu çıldırıyor. Aa, tepeme tepeme geliyor. Nasıl bir şey bu? He? Şuna bak, duvarlara tırmanıyor.
Anne, senin
Yok abi, ben bununla baş edemem abi.
anne ben
Ben abi ben tankı beğenmedim. Bana bir başka araba ver. Çok çıldırmış gibi gidiyor. Ben onu zapt edemem ki.
sonra veremezsin.
Bana başka araba ver. Bakabilir miyim? Senin arabaların neler varmış? Bakabilir miyim?
Bu var, helikopter var istersen.
Helikopter yok, ben yükseklik korkum var. Başka bakayım.
Bu.
Oo, renk renk taksilerin var.
Evet. Bu var, bu var, bu var, bu var.
Arabaların. Burada traktörlerin var. Bu ne? İtfaiyemiş. Oo, çok güzel. Aa, alışveriş araban bile var senin.
Evet.
Telefon araban var. Bu ne?
Telefon arabam yok ki.
Tren mi bu?
Tren.
Aa, onun içinde bir de araba var. O ne? Çekici mi? Ne o?
Çekici. Buradan araba, araba taksi kayınca götürüyor.
Ha. Ha. Taksi araba yolda kalınca götürüyor.
Evet.
Burada da büyük arabaların mı var?
Evet.
Vay be, ne kadar büyük. Abi ben şunu merak ettim. Bu ne işe yarıyor?
Bu.
Evet.
Kasa.
Neyin kasası o abi?
Şu kasası.
Neyin? Bana bir gösterir misin nasıl oluyor? Abi de ayakta duramıyor. Uykudan yeni uyandı ya.
Şu, şu köftenin kasası.
Onu alıp da takar mısın bana? Ben onu merak ettim. Almak istiyorum.
Almak mı istiyor?
Evet.
Ben ben şuradan ayım. Yaş e, boyu uçuyor.
Uçuyor mu?
Bak şuna basınca uçuyor.
Neye basınca bakabilir miyim? Abi ben uçan bir şey istemiyorum. Ben korkuyorum.
Bak şundan biniyorsun şuraya, arkana yaslanıyor.
Uçmasın. Heh. Evet.
Basıyor.
Evet.
Gidiyor ondan sonra oraya.
Tam tak bakalım nasıl olacak.
Taktın mı abi?
Takamadım.
Yardım etmemi ister misin?
Evet.
Abi bu arada senin adın ne?
Tamirci yok.
Tamirci mi? Galerici, arabacı.
Arabacı.
Arabacı Miraç.
Evet.
Yürüsün bakalım. Yürüsün bakalım nasılmış.
Bak. Bakayım.
Bak. Uuu. Eyvah eyvah eyvah. Hayır hayır hayır, sakin, tamam kalsın, istemiyorum. Abi ben kendim karar vereceğim. Anlaşılan olmayacak.
Ne istiyorsun?
Ben şu kırmızı kamyonu çok beğendim. Onu istiyorum.
Bu.
Evet.
Ona maalesef. O çok pahalı.
Abi bende çok para var ki. Bak. Bak.
Aa gördüm.
Aha. Veremem hemen. Nereye geliyorsun paraları almaya?
Tamam. Ee, ben bu, bu, bu çok pahalı ama.
Heh. Olsun. Bak bende çok para var. Abi parasında değil mi ya? Alacağım işte.
Onlar e, adamlar kullanıyor. Onlar onlar e, ya, yaşlılar kullanıyor.
Tamam ben de yaşlıyım.
Yok yaşlı değilsin daha.
Tamam babam kullansın o zaman. Ben almak istiyorum.
Senin baban yok ki.
Niye?
Baban hiç yok.
Benim babam var.
Yok. İstersen bunu kullanabilirsin.
Hayır abi ben onu istemiyorum. O çok şey. O zaman bunu alacağım. Sarıyı alacağım. Tamam mı? Sarıyı alacağım.
Yok.
Sarıyı alacağım abi. Ben kamyon istiyorum.
Bak.
Yeter.
Yok.
Ben
Yok. Bu.
sarıyı alayım. Tamam mı?
Şu sayı.
Evet şu sarı kamyonu alayım. Tamam mı?
Tam şunu al.
Tamam.
O para değil.
Ne kadar abi bu?
O. beş yüz yediye.
beş yüz yedi lira.
Evet.
İyiymiş. Şimdi ben bunu aldım ya. Eve götüreceğim. Çocuklar da isteyecek. Benden araba isteyecekler. Onlara da birkaç bir şey alabilir miyim?
Kaç?
Şuradan şöyle bakayım mesela. Abi.
Yok yok.
Abi parasınla ne yok yok ya. Sen mal satmak istemiyorsun herhalde. Sen malları satmak istemiyor musun?
Tamam ben. Tamam dur dur. Ben sana öğreteyim.
Durdum. Neyi öğreteceksin?
İstersen şu aya arabaya koyayım.
Arabayı koy.
Şu var.
Abi güzel olsun ya. O çok küçük. Çok küçük o.
Ya bir şey olmaz ya. Ee, bu, bu var istersen.
Abi sen sırayla hepsini veriyorsun bana. Ben beğenmek istiyorum.
Sen mi?
Hı hı.
Bir şey olmaz.
<laughs>
Ee, bu da sayı üstü açık.
Hı. Hı. Abi ben şu jipi çok beğendim. Şuna bir bakar mısın? Çok güzel.
Tamam ben ben sana göstereyim. Bak.
Hı.
Şuna basıyorum.
Evet. Ho ho, tamam onu da koy arabaya bakayım. Oh. Nasıl olmuş? Şöyle sıralayalım. Tamam. Koy abi. Evet. Ay ben bu küçük arabaların hepsini almak istiyorum.
Hepsini ver.
Hepsini al.
Tamam ben şu bak. Bu geri geri gidiyor.
Tamam abicim. Bu jipi de alıyorum ben. Bu jipi de çok beğendim.
Tam bu. Bu.
Hı. Oo, uçuyor uçuyor. Başka?
Bu.
Şu nasıl bir şey? Oo, şunu da çok beğendim.
Tamam. Kasa.
Tamam. Abi bunları bir de çekici lazım. Yolda molda kalırsam çekiciyle çekmem lazım.
Tamam. İstersen bu da var.
Heh. Ne o? Büyük çekici.
Evet. Buradayım.
Heh.
Buradayım.
Hayır abi onu istemiyorum ya. Benim telefonum var. Ne yapayım ben onu?
Ayarsın diye şey var.
Yok yok onu istemiyorum. Ben şu küçük arabaların hepsini istiyorum.
Bu. Hepsini. Tamam.
Hı. Abi öyle havadan havadan atmadan kırılacak. Ondan sonra garantisi var mı bunların?
Garantisi var.
Tamam o zaman. Ama atma sen yine de havadan. Tamam mı? Şu arabayı da çok beğendim.
O hızlı, hızlı gidiyor.
Hızlı mı gidiyor?
Hı.
Abi ben şunları şöyle hepsini alayım.
Ver bakayım.
Al bakayım. Ay senin çok güzel eşyaların varmış. Arabaların. Tamam tamam. Alışveriş arabasını ne yapacağım abi? Onu istemiyorum. Abi tamam sakin, istemiyorum abi. Abi istemiyorum onları. Abi istemiyorum. Param yok. O kadar yetmez.
Ya, ya sen bir şey dedin, ben de bir şey.
Yetmez. Ama o kadar param yetmez ki.
Yeter, bayan çok var.
E, param çok varsa daha ben onları gaz alacağım. Bir sürü şeyim var, işim var.
Bir şey olmaz. Ama sen kullanacaksın.
Kullanacağım evet, hepsini de kullanacağım.
Bu.
Ben tankı nasıl kullanacağım bilmiyorum. Abi şuna bak, çok oldu. Yeter artık hadi. Koy onu da, koy onu da biz gidiyoruz.
Ya.
Parasını da ödeyelim. Kaç para tuttu bu söyle bana.
Beş bin yüz lira.
beş bin yüz lira. Burada abi dört bin lira var. Burada da bin lira var. yüz lira. Abi. Abi koyma artık yeter de. <laughs> Abi gerisini de şu karttan çek. Başka nakitim kalmadı. Paraların hepsini sana verdim.
Ay. Ay.
Heh, çek karttan. Tamam. Tamam. Hadi bakalım. Bize müsaade. Sağ olasın. Kaçmalıyım artık. Kaçmalıyım. Miraç hala dolduruyor. Hadi hop.
Oo, çok para kazanmışım. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.